Evet Musa abi. E, şimdi e, bizim bölgede e, bir trispi var abi. Şili trispi diyorlar abi. E, bunun neredeyse hiçbir ilaç öldürmüyor. Şimdi e, Musa abinin bu ilaçlarını biz kullandık abi. Bu öldürmüyor ama bitkinin yemesini engelliyor. İlerlemesini engelliyor. Bu e, bitki yemediğin için abi üç dört gün sonra e, kendi kendine tarlayı terk ediyor. Ya ölür ya terk ediyor. İnanıyorum e, iş yapacak. Özellikle jelibonda çok iyi iş yapıyor.
Abi dölleme nasıl?
E, döleme harika abi. E, çok acayip, özellikle jelibonda e, çok filiz açtırıyor. Çiçek açtırıyor. Yani her sağlıklı her bitkide iş yapıyor yani. Şimdi e, ölmüş bir şey bir bitkiye attığı zaman biraz zor zaten. Biraz e, zamanda kullanacağım bunu.
Evet.
Hele e, biberi baştan beri kullanırsan çok faydalı, çok tonaj yapıyor. Hastalığı önlüyor. Haşeratları uzaklaştırıyor. Özellikle bunu haşeratı uzaklaştırması çok çok önemlidir.
Evet.
Ee, başka diyecek bir şey yok yani. Ben çok e, faydalı buluyorum. İnşallah kısa zamanda e, bölgede herkese tavsiye edeceğiz.